Biz çare arıyoruz diyor. Bakın SGK üzerinden düzeltilmesi gereken neler var? Herkes yazmış aynı şekilde. Bir gün SGK girişi geç olan akranlarından 17-20 yıl sonra emekli olacak bizler için kademe talep değil haktır diyor. Çare arıyorum diyor. Mesela EYT ile her şey bitti zannediliyor. Bu mağduriyetler ne olacak? Bu mağduriyetler. 1,5 yıl geçti. Bizden küçük prim az olanlar emekli edildi. Biz hala 17 sene bekleyeceğiz. Çare arıyorum. EYT'nin kademesi unutuldu diyor. Kademeli emeklilik nerededir diyor. Bakın SGK'nın çözüm araması gereken ya da siyasetin zirvesinden buralara talimat verilmesi, belki de bildirim verilmesi gereken daha başka ne konular var? Belediyelerin SGK yüküyle uğraşılması bir yana asıl halledilmesi gereken bu vatandaşların dertleri tasaları değil mi? Meral Hanım çare erken seçim diyor. Süleyman Bey vatandaş haklı olarak yakınıyor. Kendince çare arıyor ama icra merci çare bulmak için çalışıyorum demesi gerekirken onlar vatandaştan daha çok yakınıyor. Ne ilginçtir bu diyor. Yani acı faturayı önümüze koydunuz. İsyan ediyor insan ister istemez. Şimdi isyanı da dizginlemeye çalışıyorlar. Eleştiriyi de protestoyu da dizginlemeye çalışıyorlar. Ne edeceğiz biz kardeşim demiş.